Hedefimizdir. Ve bu kapsamda konuşacağımız her politika aracı da işte bu hedefi, yani yurttaşı zenginleştirecek, hep birlikte zenginleştirecek, toplumu kalkındıracak, ekonomimizi dünyada güçlü bir aktör haline getirecek adımları mutlaka barındıracak şekilde tartışılmıştır. Nasıl ki parti programımızı çok katılımcı, çok kapsayıcı bir süreçte yazdıysak, yani masa başında değil, halkın içinde o sorunları yaşayanlarla birlikte yazdıysak, bundan sonraki çalışmalarımızı da öyle yapmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla Ekonomi Eşgüdüm Konseyimizde bugün yedi bölgede seksen bir ilde gerçekleştireceğimiz saha çalışmalarını örgütümüzle birlikte çoğaltacağımız sesi de değerlendirdik ve bir çalışma programına bağladık. İktidarın tercihleri açık. Ekonomi bir siyasi tercihler bütünüdür. Bu tercihlerine iktidarın bir program bile denemez. Ülkemiz ve milletimiz için ağır bir yıkım denebilir ancak. İktidarın vitrininde isimler değişir ama kara düzen değişmez. Halkı yoksullaştıran, ranttan yana siyasi tercihlerde ısrar eden ve kurdukları kara düzeni perçinleyen bir iktidar var karşımızda. Biz ise çok kararlılıkla bu farklı iş yapma biçimimizden çok somut politika önerileriyle yurttaşı merkezine alan ve halkın sorunlarını halkla çözecek olan bir anlayışı ortaya koyuyoruz. İktidar yüksek faiz, yüksek faizle döviz ve gelirleri de baskılamaya dayanan bir kısır politikayı iki buçuk yıldır uyguluyor. Bu kısır politikanın işe yaradığı yer yok. Halkın omuzlarına iktidar bir büyük maliyet yüklemiş, bir yandan da hala enflasyon ve hayat pahalılığı hayatın gerçeği olmaya devam ediyor. Enflasyon bu yılın ilk ayında beklentilerin dahi üstünde yüzde beş düzeyinde çıkmış. Yıl sonu için belirlenen yüzde on altılık hedef daha yılın ilk ayında gerçekçi olmaktan çıkmış, rafa kaldırılmış. Ve enflasyonun içerisinde en ağır yükün hissedildiği alanlar da yurttaşın temel ihtiyaç alanları, gıda ve barınma. Enflasyon beklentileri yılın daha ilk enflasyon raporunda iki puan birden yükseltildi. Bu artışın bir puanını TÜİK'e yıkmaya çalıştılar. TÜİK metodolojisini değiştirdi dediler. Oysa TÜİK'in enflasyon hesaplamasında yöntem değişikliğine gideceği aylardır biliniyordu. Eksik olan ne?
Kurumlar ve kurullar arası diyalog, birlikte yönetme iradesi. Niye? Her şey tek adamın ağzına bakıyor. Oysa ki bugün bizim yaptığımız gibi Ekonomi Eşgüdüm Konseyi'nde birbiriyle konuşan, tartışan, birlikte bir ortak fikir üreten, birbirinin ne yapacağına önden haberi olan, buna göre adımları gerektiği zaman atıp birbirinin arkasına sığınmayan bir anlayışa ihtiyacımız var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ekonomi Eşgüdüm Konseyi tam da bunu yapmaya geliyor. Merkez Bankası'nın TÜİK'le iletişim halinde olacağı, birbirini duyacağı, gerekli hazırlıkları planlı bir şekilde yapacağı bir iktidarı kurmaya geliyoruz. Onlar hesap değiştirdi deyip arkasına sığınılacak bir düzene izin vermeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz sadece kurumsal işleyişimizi değiştirerek yurttaşımızın refahını arttırıyor olmayacağız. Biz enflasyonu da kalıcı bir şekilde düşürmeye kararlıyız. Bugün konsey toplantımızda etraflıca hayat pahalılığı ve enflasyon sorununu da ele aldık. Ve bunlar sonucunda para politikası, finansal politikalar, maliye, üretim, istihdam politikalarında bir uyum, bir eşgüdüm, birlikte çalışma kültürünü yerleştirerek enflasyonu kalıcı bir biçimde hayatımızdan çıkartacağız. Ne yapacağız diye sorarsanız, kalkınma politikalarımızla ortaya çıkacak olan üretimi bugün çok kapsamlı bir şekilde tartıştık. Üretimi canlandıracağız. Üretim canlanınca fiyat baskıları azalacak, enflasyon düşecek. Dışa bağımlılık azalacak, döviz kuruna duyarlı bir fiyatlama ortadan kalkacak ve bağımsız bir merkez bankası güçlü rezervler ve planlama esaslı bir ekonomi yönetimiyle öngörülebilirlik ortaya çıkacak. Bu öngörülebilirlik güven tesis edecek. Tesis edilen güven risk primlerini düşürecek ve tüm bunlar yurttaş açısından refahın arttığı, hayat pahalılığının bittiği bir düzen anlamına gelecek. Yani bugün iktidarın yaptığı gibi TÜİK'in fiyat düzenlemesi veya kompozisyon değişikliğinin bahanesine sığınan değil, açık ve detaylı bir reçeteyi ortaya koyan bir anlayışla buradayız. Ve bu üretim değişikliğinde eğitim, sağlık, barınma gibi alanlarda kamunun etkinliğini ve rolünü arttırarak kimsenin özel okullara mahkum edilmeyeceği, hastanelerde para ödeyen müşteri değil, hakkı olan sağlık hizmetini alan yurttaşların geleceğini kuracağımız için de kira yükü azalacak, özel hastane yükü azalacak, özel sağlık harcama yükü azalacak, özel okul yükü azalacak, yurttaş açısından enflasyon düşecek. Ve bugün çok detaylı bir şekilde yine enflasyon ve hayat pahalılığına çare olacağını çok iyi bildiğimiz tarım politikalarımızı ve üretim stratejimizi de konuştuk. Gıda enflasyonunu kalıcı olarak hayatımızdan çıkartacağız.
Öngörülebilirlik ve planlamacı bir anlayış çiftçiye destek oluyor olacak. Garantili bir alım mekanizması, garantili fiyatlar ve önden belirlenmiş fiyatlarla çiftçi ne yapayım diye düşündüğü değil, nasıl daha çok üretirim diye şevkle Anadolu'yu şenlendirdiği bir üretim modelinin parçası olacak. Bu kamu anlayışı, kooperatifleşmeler, markalaşmalarda desteklemelerle üretime bütüncül bir yaklaşımla bakarak tarımı canlandıran, dolayısıyla sofraya gelecek gıdanın fiyatını düşüren bir vizyonu ortaya koyuyor. Bugün Ekonomi Eşgüdüm Konseyi toplantımızda bunların reçetelerini detayıyla hazırladık. Bir yandan da Türkiye'de tarihi yüksek seviyelerde bir işsizlik sorunu mevcut. on bir nokta altı milyon yurttaşımız, on bir nokta altı milyon yurttaşımız bugün gerçek anlamıyla işsiz. Ekonomi Eşgüdüm Konseyimizde üretim temelli bir kalkınmanın reçetelerini detayıyla konuştuk ve konuşmaya devam edeceğiz. Bir nitelikli istihdam dönüşümü ile ekonomiyi emekten yana dönüştürmeye kararlıyız. Yeşil dönüşüm ile ekonomiyi bugünün iklim krizine dayanıklı ve iklim krizini çözmeye de talip olan bir şekilde dönüştüreceğiz. Tüm bu dönüşümler daha çok iş demek, daha çok istihdam demek. Yani işsizlik sorununu çözen bir üretici ve üretim gücüne dayalı bir kalkınma demek. Mor dönüşüm ile ekonomik eşitlikçiliği ve kapsayıcılığı sağlayacağız. Daha çok iş, daha çok istihdam demek. Dijital dönüşüm ile yenilikçiliği, verimliliği ekonominin merkezine taşıyacağız. Daha çok iş, daha çok istihdam demek. Yani kuracağımız yeni düzende ve üretimi merkezine alan konseyimizin çalışmalarıyla bundan sonra Türkiye'de işsizlik sorununun konuşulduğu değil, asgari ücretin tartışıldığı değil, daha çok iş ve istihdam alanlarının zenginlik yarattığı ve kimsenin asgari ücrete veya işsizliğe mahkum olmadığı bir düzeni kurmanın reçetesini de en somut haliyle yazıyoruz. Bu ekonomik sorunlar bir yanıyla da ağır bir sosyal krize de yol açmış durumda. Krize karşı Türkiye'nin dört bir tarafında örgütlenerek demokratik bir şekilde haklarını arayan, haysiyetli bir yaşam talep eden emekçiler, bilin ki yanınızdayız ve sonuna kadar yanınızda olacağız. Bugün Ekonomi Eşgüdüm Konseyi toplantımızda bu kapsamdaki politikalarımıza dair kararlılığımızı da bir kez daha ortaya koyduk. İktidarın emeklilere yaklaşımı, tercihleri çok açık ve bir kez daha siyasal bir tercihe dayanıyor. Yıllarca alın teri dökmüş, emek vermiş, emekli olmuş yurttaşlarımıza sosyal yardıma muhtaç kişi olarak bakacak bir konuma taşımış olan bir iktidarla karşı karşıyayız. Onlara verilecek olan bir lütfu da hakkı olan emeklilik maaşı olarak değil de sosyal yardım olarak gören bir anlayışla karşı karşıyayız.
Kapsamlı bir sosyal güvenlik reformuna ihtiyaç olduğu açık. Bu sorunlar yapısal sorunlardır ve biz bu kapsamlı sosyal güvenlik reformunu Cumhurbaşkanlığı aday ofisimizde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Gölge Bakanımızın başkanlığında çalışmaya devam edeceğiz ve hayata geçireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak prim günlerinde adalet, emekli maaşlarında güncelleme katsayısı, aylık bağlama oranı, aylıkların alt sınırı ve aylıkların arttırılma yöntemi emeklilerin refahını yükseltecek şekilde mutlaka düzenlenecek. Bu bir siyasi tercihtir. Türkiye'nin bunu yapacak kaynağı olduğunu da bu kararlılığı da bugün konseyimizde konuştuk. Ayrıca bugün konseyimizde bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında yapılan seyyanen zam düzenlemesini yarattığı hak kayıplarını da değerlendirdik ve bu hak kayıplarını gidermek için kalıcı düzeltme yapmak üzere de tekliflerimizi hazırlıyoruz, hayata geçireceğiz. Bu iktidar açık siyasi tercihleriyle iktidarı boyunca yaklaşık altmış beş milyar dolarlık özelleştirmeye imza attı. Bir yandan da rant projeleriyle kamu özel işbirliği projesi adı altında kamuyu toplamda yüz elli milyar dolarlık bir garanti yükünün altına soktu. Ve sadece bu yıl bütçeden rant projelerine iki yüz kırk milyar lira, bazen rakam çok konuşulunca unutuluyor, iki yüz kırk milyar lirayı bu rant projelerine aktarmak üzere bütçeye koydu. Ve bu iktidar şimdi de Cumhuriyet'in mirası olan, Cumhuriyet'in cevherleri olan, annemizin, babamızın, dedemizin emeğiyle, alın teriyle ortaya çıkmış olan kaynaktan yapılmış olan köprüleri, otoyolları satacağına dair bir iradeyi bize yabancı basın üzerinden bildirdi. Cümlenin her tarafı abes. Kamunun elindeki köprüler ve otoyollar kar ediyorlar, zarar etmiyorlar. Halkın ihtiyaç duyduğu kaynakları yaratıyorlar. Vatandaş rant projelerindeki ücretlere kıyasla bu köprü ve otoyollardan çok daha uygun imkanlarla yararlanıyor. Ve bu satılacak olan köprü ve otoyollar Cumhuriyet döneminin değerleri. İktidarın döneminde yapılmış da değiller. O kendilerinin çok övündüğü icraatçı yaklaşım var ya, hani icraat? Yapılmış olan icracı projeleri satmaya koyulmuş bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve tekrar edeyim, dedelerimizin, annelerimizin, babalarımızın, anneannelerimizin elde ettiği emeklerinden kazancıyla yapılmış olan köprüler ve otoyollar. İktidar bu köprü ve otoyolları da yabancılara satmaya kalkıyor. Çünkü bu iktidarın siyasi tercihi bu. Ekonomik anlayışı bu. Biz burada itiraz ederken itirazımız şunadır. Bunlar halkındır. Milletin malını kimsenin satmaya hakkı yoktur.
iki bin on iki yılında bu konu gündeme geldiğinde vatana ihanet anlamına geleceğini söyleyip yapılmayacağına dair karar vermişlerdi. Ne oldu da bugün vatana ihanet olmaktan çıktı? Tam da ihanetin kendisidir bu. Yurttaşın emeğiyle var ettiği, gelir kar yaratan ve yurttaşın kullandığı yolları, köprüleri yandaşa, yurttaşın aksine yabancıya satıyor olmak tam da kendi kelimeleriyle vatana ihanet değil de nedir? İşte bu nedenle bu konuya dair kararlı bir politikayı ve mücadeleyi halkımızla birlikte yürüteceğimize dair kararlılığımızı da Ekonomi Eşgüdüm Konseyimizde konuştuk. Bir yandan da bu köprülerin, otoyolların bakım onarım konusu var biliyorsunuz. Bu konuda kamusal sorumluluk gerektirir. Bu kamusal sorumluluk özel sektöre devredildiğinde elektrikte gördük, orman yangınları, aylarca yıllarca elektriksiz bırakılan yurttaşlarımız. Şimdi aynı şeyi köprülere, otoyollara yapmaya kalkıyorsunuz. Buna izin vermeyeceğimiz açıktır. Bu bütçede geçici rahatlamalar yaratmak uğruna gelecek kuşakların miraslarını yemeye kimsenin hakkı yoktur ve bu gelecek kuşakların gelirlerini ipotek altına alacak olan projelere itiraz eden ve kendi ulaştırma altyapımıza sahip çıkan icraatçı bir yaklaşımla politika yapmaya da devam ediyor olacağız. Ekonomik Eşgüdüm Konseyimiz yaptığı değerlendirmeler ile bu konuda halkımızı bilgilendirmek ve iktidarın bu politikaları karşısında alternatif anlayışımızı tüm halkımızla paylaşmak üzere kapsamlı bir çalışma programını da oluşturmuştur. Kararlıyız. Bu yağma girişimine karşı her alanda mücadele edeceğiz ve gelecekte de köprülerin ve otoyolların milletin olduğu bir düzeni icraatçı bir güçlü anlayışla mutlaka gerçekleştireceğiz. Türkiye bu derin ekonomik ve sosyal krizi ve bunalımı yaşarken dünya da yerinde durmuyor. Bir yandan küresel ekonomi ile uluslararası ticarette de büyük sarsıntılar ve kopuşlar yaşanıyor. Küresel siyasette kural temelli düzen iddiası jeopolitik gerilimlerle ortadan kalkıyor ve bunun ekonomik yansımaları eşliğinde de her birimiz derinden bunun etkilerini hissediyoruz. Küresel ekonomide daha fazla korumacılık, daha bölgeselci bir yaklaşım da hızlanıyor. Dünya sahnesinde bunlar yaşanırken parti programımız tam da bunları tespit etmiş ve buna karşı Türkiye ekonomisini dirençli kılacak olan politika önerilerini de vizyonumuzun bir parçası yapmıştı. Bu gelişmeler doğrultusunda bugün de E Y K toplantımızda detaylıca ve etraflıca ülkemizin en büyük ekonomik ve ticari ortağı olan Avrupa Birliği ile kuracağımız ilişkilerin düzenlenmesine dair de aciliyet ve hayati önem kazanmış olan konuyu gündemimize aldık.
Bu kapsamda Türkiye ve Avrupa Birliği arasında Gümrük Birliği'nin güncellenmesini harekete geçirmek üzere bir gündemi çalışma programımızın parçası yaptık. Bu konu yalnızca teknik bir ticaret başlığı değildir. Bu konu Avrupa Birliği'nin küresel ticaret politikasında yön değiştirdiği bir dönemde Türkiye'nin nerede konumlanacağı konusudur. Ve bu konu Türkiye'de demokrasi ve hukuk olmadığı için bu anlaşmayı rafa kaldırmış olan A B'ye başka bir Türkiye'nin mümkün olduğu gerçeği üzerinden kendi ulusal çıkarlarımızı koruyacak şekilde bir güncellemenin yol haritasını koyma kararlılığı konusudur. Avrupa Birliği'nin Hindistan ve Latin Amerika ülkeleriyle imzaladığı yeni nesil serbest ticaret anlaşmaları, Made in Europe yaklaşımı, yeşil mutabakat, sınırda karbon düzenlemesi, stratejik sanayi politikaları, bütün bunları bütüncül gören bir anlayışı Ekonomik Eşgüdüm Konseyimizde tartıştık. Ve A B aktif adımlar atarken bizim ilkemiz mevcut Gümrük Birliği yapısı nedeniyle ülkemiz bu dönüşümün sonuçlarına karar süreçlerine dahil olmadan izleyici konumda bırakılmıştır. Oysa ki iktidarın temel görevi izleyici olmak değildir. İktidarın temel görevi var olan tutumu ulusal çıkarları göz önüne alarak ortaya koymaktır. Şimdi bu yeni bir durum değildir. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konusu da Avrupa Birliği'nin yapacağı serbest ticaret anlaşmaları da yirmi yılı aşkın süredir gündemimizdedir. Hepimiz bu gündeme hakimiz. Ancak iktidarın temel görevi yirmi yıldır tartışılan bu konuların bir gün gerçekleşeceğini bilerek hazırlanmaktır. Ekonomiyi ve ülkeyi dirençli kılmaktır. İktidarın yapmadığını, yani ülkemizi hazırlıksız bıraktığı bu koşulları değiştireceğiz. Biz bugünden iktidar olduğumuz güne işte bu Gümrük Birliği Anlaşması'nı nasıl güncelleyeceğimizi, ulusal çıkarlarımızı nasıl koruyacağımızı ve bununla birlikte üretim alanlarımızı nasıl genişleteceğimizi ve ticarette küresel rekabet gücü olarak güçlü bir aktör olacağımızı bugün Ekonomik Eşgüdüm Konseyimizdeki çalışmalarımızla da netleştirmeye devam ediyoruz. Bu çerçevede Gümrük Birliği'nin güncellenmesi yalnızca bir ürün kapsam genişletmesi olarak görülemez. Siyasi, ekonomik, sosyal boyutu olan bütüncül bir yeniden müzakere olarak sürekli ele alınmalıdır. Ve A B ile teknik uyum başlıklarını hızlandırmak, Menşe kümülasyonu ve yeşil dijital dönüşüm dosyalarını ticaret diplomasisinin merkezine almak temel öncelik olmalıdır. Parti programımızda ortaya koyduğumuz dönüşüm politikaları üretimdeki yeşil, mor ve dijital üretim dönüşümleri işte bu çerçeveyi ortaya koymaktadır. İktidarın terk ettiği, partimizin güçlü bir şekilde sahip çıktığı Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifi bu kapsamda en önemli kaldıraçlardan biridir. Öyle ki Gümrük Birliği'nin güncellenmesi başlığında yaşanan tıkanma ve aksaklıklarda iktidarın Türkiye'de demokrasi ve hukuku yok etme girişimleri biraz önce de söylediğim gibi önemli bir rol oynamıştır. Gümrük Birliği'nin ülkemizin çıkarları doğrultusunda güncellenmesi için bilindik beylik lafların ve sloganların ötesine geçen, ekonomimizi koruyan gerçekçi bir düzenleyici çerçeveye ve en önemlisi bu çerçeveyi harekete geçirecek yeni bir diplomasi anlayışına ihtiyaç vardır. Bunun da adresi iktidar değildir. Yeni iktidardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ekonomi Eşgüdüm Konseyi işte bu kararlılıkla çalışma programını da başlatmıştır. Üreticimiz ve ihracatçımızın kamu destekleri ve teşvikler konusundaki ihtiyaçlarını ve taleplerini de bizzat kendilerinden duyuyoruz. Bu konuda konseyimizin yaptığı değerlendirmeler, kısa vadeli pansuman ihtiyacı için desteklerin doğru bir şekilde verilmesi gerektiğini, ancak bunun ötesinde verimliliği arttıracak olan yeşil, mor, dijital üretim dönüşümlerinin, nitelikli istihdam dönüşümünün politikalara dönüştürülmesi ve bunun sonucunda küresel rekabet gücümüzün artmasıyla ihracatçımızın güçlenmesini temel alacak bir yaklaşımı ihtiyacı ortaya koymaktadır. Bugün E Y K'mızda tam da bu yeni vizyonu birlikte ortaya koyacak bir çalışma yürüttük. Saygıdeğer basın emekçileri, kıymetli yurttaşlarımız, bugün burada Ekonomi Eşgüdüm Konseyimizin üyeleriyle birlikte sizinle bir arada olmaktan heyecan duyuyoruz. Partimizin ekonomi vizyonu, etki analizi yapılmış politikalar, iktidarda atacağımız adımlar detaylı ve periyodik olarak çalışılmaya devam edilecek ve kamuoyuyla da paylaşılacak. Mecliste, yerel yönetimlerde, iş yerlerinde, üretim merkezlerinde, hayatın her bir yerinde bizi göreceksiniz. Politikalarımız hazır, iktidar iddiamız büyük, kararlılığımız yüksek. Bugün hayat mücadelesi içerisinde yoksullukla baş başa bırakılmış olan, çalışmak isteyen ama çalışamayan, üretmek isteyen ama üretemeyen, çocukları için güvenli bir geleceği arzulayan tüm yurttaşlarımıza sesleniyoruz. Bir kez daha, İçinde bulunduğumuz ekonomik krize mahkum değilsiniz.
Bu düzeni değiştirecek reçete Cumhuriyet Halk Partisi'nde harfi harfine hazırlandı, hazırlanmaya devam ediyor. Ve ilk seçimde bu yüklerden hep birlikte kurtulacağız. O ana kadar sizlerin yanı başında, hakkınızı sizlerle birlikte her zeminde savunmaya, neyi nasıl yapacağımızı anlatmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyor ve gönülden teşekkür ediyoruz. Bir sonraki E Y K toplantımızda buluşmak dileğiyle diyoruz. Çok teşekkürler.